Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir açılım yapacağız. Beni affedecek mi? Onunla nasıl barışabilirim? Bu güzel Art Nouveau kartlarımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle içerisindeki mükemmellikleri bir göstermek istiyorum size. Şu illüstrasyonların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Harika. Evet. Tek kart kullanacağım. Bu kartları kullanacağım arkadaşlar. Birazcık konsantre olmam gerekiyor. O yüzden kartlarla biraz enerjimi bütünleştireceğim. Onun dışında ne diyebilirim? Umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. Yavaş yavaş başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bir durumunuza bakacağım. Neler olmuş diye bir bakacağım gösterirse arkadaşlar. Göstermezse de artık ne yapacağız? Direkt nasıl barışabilirim? Beni affedecek mi gibi konulara giriş yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Öncelikle aranızda neler oldu? Bana bunu gösterir misin sevgili kartlar? Aranızda neler oldu? Güzel bir aileniz varmış. Güzel bir birlikteliğiniz varmış. Birlikteliğinizden güç alıyor musunuz? Birbirinizden güç alıyor musunuz? Bir kılıç kraliçesi ortaya çıktı. Belki de bu sizsiniz. Ve düşünceler ikiye ayrılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değnek ikilisi çıktı. Ve ikilemde kalmalar başlamış arkadaşlar. Başka söyleyeceğim şey var mı? Söylenecek çok şey var diyor. Evet arkadaşlar. Burada spesifik olarak bir aldatma mevzusu var diyemem. Fakat şöyle bir durumlar olmuş. Burada mutlu bir aile var gibi görünüyor. Burada mutlu bir birliktelik var ya da öyle bir amaç var. Mutlu bir birliktelik amacı var ya da birliktelik var arkadaşlar. Birbirinizden güç alıyorsunuz. Yani birbirinizi zapt edebiliyorsunuz ikiniz. Birbirinizi zapt edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane kılıç kraliçemiz var. Bu kılıç kraliçesi kim bilmiyorum. Siz olabilirsiniz. Yeni giren kişi olabilir. Fakat bence bu sizsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Karşınızdaki kişi de arkadaşlar bu.
Değnek ikilisi. Yani bu kişi değil ama hani böyle düşünen birisi. Bakın bir yandan da bir kurnazlık peşinde yani. Kurnaz bir arkadaşlar. Yani elindeki varlığını korumak istiyor olabilir. Bencilce davranmış olabilir. Burada bir şeyler dönüyor. Bakın burada bir şeyler dönmüş yani. Çünkü ikilemde kalmış bu kişi. Size gelip gelmemek hususunda. Yani size bir şeyler sunup sunmamak hususunda. Bakın burada da zaten düşünüyor yani. Elinde değneği bu dünyayı ona versem mi vermesem mi gibisinden hissettim. Yani burada da aynı şey çünkü. İkilemler çıktı arkadaşlar. İkilemler ve kurnazlıklar çıktı. Bakın biri var biri yok demeyeceğim yani burada. İkilemler, kurnazlıklar çıktı arkadaşlar. Bir yandan da bir aşk dolu girişim var arkadaşlar. Yine bir aşk var yani. Bakın şövalye ile aşk dolu girişim var. Aynı şekilde de yine elindekileri korumaya çalışan ama bunu sunmak konusunda da tereddütlü olan birileri var arkadaşlar. Siz galiba aranızda süre gelen bu kararsızlık sebebiyle, bakın burada da zaten burada yuva kurup kurmamak konusunda da hani bir ikilemde zaten kişi bunun altına vermiş bunu. İsteyen vermiş değil, ben verdim ama istemsiz verdim yani. Verirken ha şu şununla uyumlu diye vermiyorum. Bakın burada yuva kurma, aile olma, bolluk, bereket içerisinde arkadaşlar. Bu kişi, ben buna yatırım yapmalı mıyım yoksa elimdekini mi tutmalıyım? Yatırım yapmalı mıyım, elimdekini mi tutmalıyım? İkisini nasıl idare edebilirim gibisinden. Ki burada da kurnazlık peşinde bakın. Birazcık da bencil bir kişi olabilir bu. Ve karşınızdaki kadın ya da erkek çok keskin kuralları olan mantıksal biri ve kraliçe ya da kral konumunda bakın. O yüzden de size yani kendini ezdirmeyecektir bu kişi. Onun farkında. O yüzden siz burada tereddütte içerisindesiniz. Girişim yapmak ya da yapmamak hususunda. Kılıç kraliçesi ise bu kişi ya da kılıç kraliçesi kestirip de atmıştır. Yani bu ne ya demiştir. Mantıksal bakıyor oluyor yani. Tamam siz çok birbirinize uyumlusunuz, birbirinizden güç alıyorsunuz, birbirinizi zapt edebiliyorsunuz. Hatta şey neydi? Üstesinden gelebiliyorsunuz diyeyim. Arkadaşlar. Kararsızlıklar sizin ilişkinizi bitirmiş gibime geldi. Hani sorun bu gibi görünüyor. Kararsızlıklar, ikilemler, başka birileri de olabilir. Baksanıza arkadaşlar ne attı yani. Şimdi şeye bakacağız arkadaşlar. Ona kendimi nasıl affettirebilirim? Bu arada bu iki tane atan şeyi de yorumlamak istiyorum. Yani bunu ayrıca yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Burada aşıklar kartı çıktı ve Ölüm kartı çıktı arkadaşlar. Sizin aşkınız ölmüş yani. Ölmüş. Bakalım yeniden doğabilecek mi yoksa doğamayacak mı? Gerçekten bu konu çok önemli. Bakın zaten burada da anlatıyor yani. Burada güzel bir aşk vardı diyor. Bunu diyor bunlar öldürdü diyor yani. Sonra diyor böyle bakıyorlar işte diyor. <laughs> Üzüldüm şimdi ya. Dertlendim vallahi. Anlatırken kendim de yaşıyorum. Neyse arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Bakalım bu ilişki ne olacak? Bu ilişkinin düzelme şansı var mı? Nasıl barışabilirsiniz? Çat attı bir tane. Allah aşkına baksanıza ne çıktı ya. Birbirinizi yiyorsunuz resmen yani. Burada başka kişiler de var bu arada. Sizin ilişkinize dahil olmaya çalışan başka kişiler var. Büyük ihtimalle ben bunu size bakıyorum. Siz de onun için bakıyorsanız arkadaşlar onun hayatındaki kişiler bunlar. Onu da söyleyeyim yani. Şunları çekesim geldi. Bu ilişkinin toparlanma şansı var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Kendine gelebilme, ölmüş bir şeyin yeniden dirilebilme ihtimali var mı diye bakıyorum. <laughs> Bu birazcık mevcut durumu anlatıyor gibi arkadaşlar. Bana diyor ki şu önce bir şuraya bak da diyor, ona göre diyor kendi şeyini kararını verirsin diyor. Bakıyorum arkadaşlar. Şimdi değnek beşlisi var. İnsanlar burada birbirini yiyor. Bu büyük ihtimalle dediğim gibi hayatınızdaki kişinin hayatındaki kişiler sizin ilişkinize dahil olmuş, kafa karıştırıyorlar. Kafa karıştırdıkları bakın burada kanıt. Bu kişiler bu kişinin kafasını karıştırıyor arkadaşlar. O yüzden de onda bir isteksizlik var. Elindekileri bırakıp yeni şeylerin peşine koşmuş. Ara işte yani. Gerçekten o mu diyor. Bakın o mu diyor gerçekten. Hayatıma bunlar girdi diyor. Ama diyor acaba diyor o mu diyor. Belki hala size böyle bir şeyi var yani. Maili var. Burada onu da anlayabiliriz. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Elindekinin kıymetini bilmeyip yine başka kapılara gidiyor. Ama şu anda siz yoksunuz belli ki. O yüzden belki de sizi aramaya çıkmış olabilir. Çünkü arkadaşlar ay suratımızda üzgün. Tatminsiz. Eğer bulursa kutlayacak arkadaşlar. Bunu kutlayacak. Ama yine burada bir üçlem var. Üçlü, yani bu üçüncü kişiler olabilir arkadaşlar. Demedi demeyin. Çünkü bakın. Bakın şöyle güzel bir seri çıktı burada. Yani neresi güzel bilmiyorum ama. Şeytan çıktı. 3 tane kadın çıktı. İkilem çıktı arkadaşlar. Şu sizseniz. Bunlar kim? Yani arkadaşlar.
Biraz sinirleri bozuldu galiba. Kartları attırdı bana. Şeytan var arkadaşlar. Egolar çatışıyor. Egosal hırsları var bu kişinin. Bakın burada çalışmak, yine burada üçlü durum çıktı. Tabii bunu ona yormak istemiyorum ama burada arkadaşlar iş konusunda kendini kanıtlamak isteyen biri var. Yani kendini anlatmaya çalışıyor. Neden? Egosu yüzünden olabilir. Bakın burada iki tane tutsak var arkadaşlar. Size karşı da özellikle seksüel anlamda bağımlılıkları olabilir. Durum bu. Attı. Fakat sizin aranızda özel bir bağ olduğunu düşünüyor. Geçmiş yaşam bağları olabilir. Çocuklukla ilgili çocukluk aşkınız olabilir. Ya da geçmişten tanıdığınız biri olabilir arkadaşlar. Bakın yine döndü bir tanesi. Değnek dörtlüsü arkadaşlar kesinlikle sizinle ilgili aile kurmak, yuva kurmak, söz nişan yapmak, evlenme teklif etmek gibi düşünceler içerisinde gibime geldi arkadaşlar. Ve kendisi bir kılıç kralı konumunda bu tarz düşünceler içerisinde gayet mantıklı bir şekilde bunları düşünüyor arkadaşlar sizinle ilgili. Yani çok stratejik adım atmak durumunda. Bakın yine aşıklar çıktı. Bir tane daha düştü arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar siz onun için bir kupa kraliçesisiniz. Ve aşıklar kartını da en ortaya koyuyorum arkadaşlar. Birazcık şöyle karıştı ama şöyle yapacağım. Şöyle hemen düzenleyeceğim. Daha net bir şekilde görebileceksiniz arkadaşlar. Şöyle olayı genişlettiğimde harika çıktı. Yani aşıklar kartı orta noktaya, merkeze yerleşti. Arkadaşlar ortada şöyle bir gerçek var. O size gerçekten aşık arkadaşlar. Onu buradan anlıyoruz. Aşıklar kartını anlıyoruz. Ve sadece kolayca kestirip atabileceği bir durum da değil bu. Sizinle ilgili özel bağları olduğunu düşünüyor bu kişi ve sizi kupa kraliçesi olarak görüyor. Kendini de bir kılıç kralı olarak görüyor arkadaşlar. Aranızda derin tutkular, bağlar var. Her ne kadar kararsızlık ve çatışmalar olsa da bu ilişkinin olması gerektiğini, gerçekleşmesi gerektiğini, daha ciddiye dönmesi gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Kılıç kralımız. Buradaki kılıç kralımız. Bakayım görülüyor mu? Evet, gayet net bir şekilde görülüyor arkadaşlar. Kılıç şöyle yakından da göstereyim. Kılıç kralının surat ifadesine <laughs> bakmanızı istiyorum. Bir dakika. Orada bir kablo mu gördüm ben? Ha, yok, okey. Kenardan görünsün de tepeden görünmesin. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Kesinlikle barışma isteği var. Onu anladık. Şimdi barışacak mısınız diye bakacağım. Çok güzel çıktı ya. Merkeze aşıklar kartı çat diye yerleşti yani. Evet arkadaşlar. Barışacak mısınız ya? Bir bakalım. Sizin fikrinizi sormadım ama şöyle bir genel barışacak mısınız diye soracağım. Sonra neden barışmalıyım ya da bu konularda da çekeriz video yani eğer isterseniz. Barışacak mısınız?
Barışacak mısınız? Barışacak mısınız? Barışacak mısınız? Aa. Son kez soruyorum. Barışacak mısınız? <laughs> Barışacaksınız. Nasıl barışacaksınız? Neden barışacaksınız? Şimdi arkadaşlar bir takım hatta ben şöyle evet o sonda kalsın, evet. Şimdi kesinlikle bu kişi sizinle tamamlandığını düşünüyor. Onu söyleyeyim. Bakın burada kupa dokuzumuz çıktı. Sizinle kesinlikle tamamlandığını düşünüyor. Ve sizinle duygusal açıdan da hani o gerçekten duygusal açıdan o eksikliğini kapatıyormuş gibi. Tam bir hem kral gibi hissediyor hem de duygusal olarak da böyle beslenmiş, zenginleşmiş hissediyor. Hani böyle kuru topraklara bir su serpersin ya, öyle hissediyor arkadaşlar. İçerisinde sizi düşününce. Siz onun için sanki böyle bir duygu çeşmesisiniz. Kişi sizi düşününce duygulanıyor. Gerçekten duygulanıyor. Hani gerçekten seviyor. Bir takım karmaşalar içerisinde. Bakın dertler derya olmuş burada. Uyuyor. Kendisi uyuyor, düşünüyor. Altta bir tane daha kılıcı var. Onun ortaya çıkmasını bekliyor. Biraz kuluçkaya yatmış dertler gibi arkadaşlar. Derdin biri biterken biri şey yapıyor. Zaten burada da karmaşa içerisinde çok doğru adım atmak durumunda bu ilişkide. Çok doğru adım atmak durumunda. Gayet aksiyon insanı şeklinde doğru adımlar atmaya çalışıyor ama çok uğraşması gerektiğinin farkında arkadaşlar. Kararsızlığa düşüyor. Kararsızlığa düştüğünde buraları terk edip gitmek istiyor. Ben de buralardan giderim eğer sen yoksan mantığında arkadaşlar. Kesinlikle bu kararsızlık duygusundan kaçıp gitmek istiyor yani. Bakın kararsızlık, kaçıp gitmek isteği. Çünkü gerçekten onu çıkmaza sokuyor bu durum. Kararsızlığın nedenine isterseniz bakarız. Onu şöyle aşağı indirin bakalım arkadaşlar neden kararsız diye tekrardan bakalım. Elinde bir kupayı alıp gelecek arkadaşlar bu. Gelecek yani. Hatta bir tane de bakın bir tane de böyle hediyesi olabilir size. Küçük bir hediyesi olabilir bu kişinin.
Bakın bu gelmek için kupa şövalyesi kıvamında gelmek için uygun zamanı bekliyor arkadaşlar. Uygun zamanı bekliyor. Gözü hedefte. Çok böyle bir şey nasıl desem padişah, kral her ne derseniz deyin, strateji uzmanı olarak deyin, ne derseniz deyin arkadaşlar. Çok stratejik bir şekilde size aşkını sunmayı planlıyor. Onu söyleyeyim ve sonunda ne çıktı arkadaşlar? Güneş. Evet arkadaşlar, barışacaksınız. Öyle hissediyorum. Çünkü güneş bunun habercisi. Bakın çocuğun suratındaki neşeye bakın arkadaşlar. At bile mutlu yani. Güneş zaten işte bu diyor, oldu diyor, bakın diyor. Benim diyor suratım diyor bunu kanıtlıyor diyor arkadaşlar. Çok güzel şeyler olacak gibi. Hayatına hem sizin hem de onun güneş doğacak gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, bu sorunun da cevabını aldık. Bu kadar kapsamlı derin bir şey olsun beklemiyordum ama oldu arkadaşlar. Şimdi bunu ortamıza aldık arkadaşlar. Neden kararsız diyeceğiz. 3 tane kart çekeceğiz arkadaşlar. Neden kararsız bu kişi? Sürekli neden kararsız bu kişi? Harekete geçmek konusunda kararsızmış. Nelerden kararsızlar falan da çıkabilir bu arada. Aa, inanılmaz bir şey ya. Ben bunu bulacağım. Bekleyin şimdi. Niye kararsız bu kişi? Yine kararsızlık çıktı yani. Bu kararsızlık arkadaşlar elindeki maddi imkanlar, bir takım maddi olarak gördüğü kazanımlar, fakat bunlar da ona dert veriyor. Ve bunların farkında arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar bu biliyor musunuz? Çok enteresan. Bu kararsızlığı kendi kafasının içerisinde yaşıyor. Kesinlikle çok doğru karar vermek durumunda olduğu için arkadaşlar ve yaşadığı şeyler dolayısıyla, üzücü durumlar dolayısıyla olabilir. Ki öyle görünüyor, elleri kolları bağlı, böyle gözleri bağlı. Ama gerçekleri görmekten kaçınıyor. Bakın yine düşünüyor. İnanılmaz bir şey. Değnek üçlüsü çıktı. Demek ki üçlü bir durumun içerisinde. Bakın değnek üçlüsünü görünce ben yine onu düşündüm ama yeni hedeflere gözünü dikmiş. Allah Allah. Bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bunu ortaya çıkartırım. İşte arkadaşlar çıktı. Başka hiçbir şey çekmek istemiyorum. Belki bir tane daha çekebilirim ama tatmin oldum ben. Şimdi arkadaşlar şu kart çıktı ya.
Görüyor musunuz kartı arkadaşlar? Şimdi bu kart ne demek? Bu kart bir kere kendine güven demek. Ben kendime güveniyorum. Kendimi biliyorum. Ben kendimi biliyorum. Ben yakışıklı, güzel bir kadınım. Güzel bir erkeğim, yakışıklı bir erkeğim. Benim elimde çok fazla imkan var. Çok fazla imkan var. Çok fazla seçenek var. Bu seçenekler arasında acaba hangisini seçmeliyim? Kararsızlığı var. O da neden var? Yani bunun ilk başta çıkmasının sebebi zaten kişinin dünyevi zevkleri olan düşkünlüğünden. Hani ilk bu çıktı ya, kararsızlığı böyle gösterdi. Çok bariz bir şekilde arkadaşlar. Bakın burada da duygusal açıdan tatmin ama onun için bunlar zenginlik, maddi bir zenginlik gibi. O yüzden arkadaşlar hangisini seçsem, yani duygusal açıdan seçeneğin çok olduğunu biliyor. Diyor ki yani onu seçersem ben doğru mu yapacağım? Yani içime çok dert oluyor. Acaba ne bileyim başka birileri de var. Şimdi ya da ne bileyim ben işte ne bileyim çok fazla ne bileyim dedim. İstediğim anda bir kadını elde edebilirim. Ya da bir erkeği elde edebilirim. İstediğim anda saniyesinde elde edebilirim. Şimdi böyle bir şey, bir imkanım varken neden ben bir kişiye takılıp kalayım düşüncesinde bu kişi arkadaşlar. O açıdan da derin derin düşünüyor arkadaşlar. İçine kapanmış derin derin düşünüyor bu konuda. Ya sizi seçecek ya da diğer ne bileyim gece hayatını seçecek, işte tek gecelikleri seçecek belki. Diğer partnerlerini seçecek, artık ne varsa hayatında bilmiyorum. Belki evlidir, yuvasını seçecek gibisinden arkadaşlar. Gerçi pek evli gibi gelmedi buradaki kişi bana. Çünkü bu birazcık bekar bir insanın kafasını <laughs> anlatıyor gibi geliyor bana her zaman. Evet arkadaşlar, kararsızlığın sebebi de bu. Yani kafasında aslında planlamış. Yani nasıl geleceğini biliyoruz arkadaşlar. Bu kişinin küçük bir hediye alabilir. Duygu dolu atılımlar yapacak. Fakat bunu çok iyi düşünüyor. <sighs> Bir de size soralım. Bir bakayım ne kadar oldu arkadaşlar süre. Evet. Hadi bir de size soralım. Siz bu kişiyi affetmeli misiniz? Aranızda geçenlere de şöyle bir bakmıştık zaten. Sorun arkadaşlar ne biliyorsunuz? Bu kişinin kararsızlıkları. Dünyevi zevklerden vazgeçmek mi yoksa siz mi?
Yani şey gibi düşünüyor. Örneğin bir ilişkiyi şey gibi düşünüyor. Ben ilişkiye girdim, hayatım bitti. Hayatım bitti. Aslında bu düşünce onu bitiriyor. Sen ilişkide olsan niye hayatın bitsin? Niye yani? Niye <laughs> farklı türlü düşünmüyorsun yani? Bu insan belki seni kısıtlamayacak. Belki senin hayatına karışmayacak ya da ne bileyim. Belki o seni tatmin edebilecek yani. Hiç bunları şey yapmıyor. Düşünmüyor, şeyi düşünüyor. Oh, elimden neler gidecek neler. Klasik erkek düşüncesi zaten. Bunu kadın düşünmez böyle. Elimden, kadınlar da düşünür de kadın nadiren düşünür. Daha eril enerjisi yüksek kadınlar düşünür böyle. Elimdekini kaybedeceğim, işte kısmetlerim kapanacak diye düşünür kadınlar. Erkekler de böyle ya işte elimde bu kadar imkan var, şimdi bir kişiye takıl kal, hayatım bitecek. Bu evlilik de olabilir. Evlenince de ya hayatım bitecek. Üf, hapishane, evliliği hapishane olarak görüyor. Sen evliliği hapishane olarak görürsen evlilik hapishane olur zaten. Evliliği nasıl gördüğüne bağlı. Yani bir şey gibi düşün yani. Yanına olacak, seninle ben ömür boyu yürüyecek şey gibi düşün yani. Yol arkadaşı gibi düşün. Tıkı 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 tıkı. Sana eşlik edecek biri bu yani. Niye sen kendini hapishaneye girmiş gibi düşünüyorsun ki yani? Kendi kafasındaki düşünceler zaten, o da ortaya çıktı. Çok net bir şekilde onu da gördük arkadaşlar. Siz bu kişiyi affetmeli misiniz? Bir de ona bakalım. Ne geldiyse başınıza bunun kararsızlığından gelmiş. Bu arada bu sizin de kararsızlığınız olabilir. Şimdi ortaya çıkar. <laughs> Yani sizden de kaynaklı olabilir. Üf, sizde var ya. Oh. Yani. Oo, siz neysiniz ya böyle? Sizin kendinize güveniniz müthiş. Yani müthiş. Gücünüz dorukta. İnancınız, sezgileriniz. Bir dakika arkadaşlar, başka dönen bir şey var mı diye bakacağım. Çok fazla döndü ya. Bunları kaldıracağım. Çıkacağı varsa yine çıkar arkadaşlar. Niyetim 6 tane kart almak.
Arkadaşlar siz önce bir şeyi bekliyorsunuz, aksiyonu bekliyorsunuz. Ondan sonra düşünüp kararını vereceksiniz gibi görünüyor. Çok ama nasıl düşüneceksiniz yani? Aziz gibi düşüneceksiniz. Hani böyle oturup yerinizde. Öyle bir derin düşünceler ki yani arkadaşlar. Çünkü bu size neler yapmış ya. Sizi öldürmüş bu. Ama öldürememiş. Neden? Çünkü güç kartı çıktı arkadaşlar. Sizin gücünüz yadsınamaz. Arkadaşlar video kapanmış ya. Gıcık oldum. Evet, ne diyorduk? Sizin gücünüz burada yadsınamaz yani. İmparatoriçe çıkmış. Gayet güçlüsünüz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Bolluk bereket tanrıçası gibi insansınız yani. Tam anlamıyla hayattaki misyonunu tamamlamış ve tadını çıkartan, keyfini çıkartan bir insansınız şu anda arkadaşlar. Yani karşınızdaki kişi böyle. Sizi affedecek olan kişi bu durumda. Fakat siz bunu öldürmüşsünüz yani mahvetmişsiniz. Ondan bahsetmiştim galiba arkadaşlar. Kesinlikle burada hani mantıklı bir şekilde gelmenizi bekliyor bu kişi arkadaşlar. Çünkü kendisi hem kalbinin sesini hem de mantığının sesini eşit derecede dinleyebilen, bunun üzerine bu şekilde aksiyon alan bir insan. Sizden de bunu bekliyor. Tabii sizin de kapasitenizi biliyor yani. O yüzden siz de bir prens edasıyla gelebilirsiniz bu kişiye. Ama bunu hoş karşılar yani, şey yapmaz. Çünkü olgun düşünebilen bir insan yani. Somut bir adım bekleyecek sizden. Haberiniz olsun arkadaşlar. Somut ve mantıksal bir adım bekleyecek. Birazcık daha kart çekmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bakın zafer çıktı arkadaşlar. Zafer, burada kartın şeytan var. <laughs> Zafer çıktı arkadaşlar. Bir tane daha alıyorum arkadaşlar. Evet. Bunu böyle koyalım. Bunu. Evet arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar kendisi bir azize yani. Gerçekten bu kişinin özel böyle mistik yetenekleri de olabilir. Onu da söyleyeyim size. Siz ona döndüğünüzde bu bir zaferini elde edecek yani. Artık bir şeyleri kafasında gerçekten oturtmuş olacak. Kendine şu halinden eser kalmayacak diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten yenilenecek. Yani bir upgrade olacak kendisi ve azize durum konumuna yükselecek. Hem imparatoriçeyle hem de güç sembolüydü. Fakat bunların toplamı oldu. Bir de aziz vardı arkadaşlar. Bunların toplamı olarak aziz olarak karşınıza çıkacak, şey yapacak. Kendini yenileyecek arkadaşlar bu kişi. Ve bu kişi de Hem somut adım bekliyor arkadaşlar. Hem zaferini kazandı zaten. Sizin de başarılı bir insan olmanızı bekleyecek yani bu hayatınızda. Hani kabul etmek için aynı zamanda da bu ilişki için emek vermenizi isteyecek arkadaşlar. Öyle kös kös oturup da kararsızlıklar içerisinde bir şeylerin olmasını beklemek yerine somut adımlar görecek arkadaşlar. Siz bunları yapacaksınız. Sonra buyur sana getirdim diyeceksiniz. Yani bir şekilde bu kişi bunları görecek arkadaşlar. Aksi takdirde Azizemizin sizi affetme imkanı pek görünmüyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten karşınızdaki herhangi biri değil arkadaşlar. Sıradan biri değil arkadaşlar karşınızdaki. Kendini yoktan var etmiş olabilir bu kişi arkadaşlar. <coughs> Kendini çok geliştirmiş olabilir. Sizden de aynı şeyi bekleyecektir arkadaşlar. Aynı şeyi bekleyecektir. Belki de arkadaşlar. Burada Aziz çıktı ya arkadaşlar. Bir Azizle Azize olarak sizi de yanında aynı seviyede görmek isteyecektir bu kişi. Bunu bu şekilde de yorumlayabiliriz. Ne kadar yakışıyorlar birbirine. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz yarıda kesildi ama sona doğru kesildi ama onu devam ettirdim yani. Ne çıktıysa o şekilde. Evet. Bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bence çok güzeldi. Ben kafamızda soru işareti kalmadı. Her şeyin cevabını aldığımızı düşünüyorum. Sevgili tarot kartlarıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Çok tatlı. <laughs> Çok seviyorum ya. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.